Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir karakterimiz daha geliyor bu hafta. Vorn hakkında konuşacağım. Direkt karakter tanıtımıyla başlayacağız aslında Vorn için. Kendisinin Poison karakteri, yani numara haftası geçti bildiğiniz üzere Nastia ile birlikte. Nastia'yı alamadık ama numarayı almıştık. Vorn da ardışık olarak bu hafta gelecek. Yani 2 hafta üst üste Poison karakterlerini tamamlamış oldular. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Numara için herkes summon harcadı bayağı ama yine almaya çalışacağız bunu. Özellikle Nastia'ya alabildiysek. Karakteri tanıtmak istiyorum öncelikle. Sonrasında işte summon açılır mı bu haftaki bannerlar hakkında bir video yaparım. Bakarız durumlara göre. Karakter yine numara gibi aynı şekilde Piercer ve Esoterist karakteri. Nastia Lord'uyla genelde bunlar kullanılacak zaten. Çoğu zaman. Ama Marksman olması da artı bir buff tabii ki. Range'i Nastia'ya göre daha uzun. Yanlış anlamadıysam. Gerçi Nastia fullendiğinde tam olarak bu kadar oluyordu range'i. Bunun daha uzamıyorsa ki kenarlardan birer tile daha uzuyormuş. Çok bir farkı yok ama güzel bir normal Marksman range'ine sahip. Karakterde Marksman olarak geçiyor zaten. Numera Fighter olarak geçiyordu. Onu göstermeme gerek yok zaten biliyoruz. Numera Fighter olarak geçiyordu. Bu Marksman olarak geçiyor. Büyü hasarı vuran bir Marksman olarak tasarlamışlar Vorn'u. Karakterin talent'ıyla başlayalım. Karakter normalde biliyorsunuz ki Poison karakterleri ve işte debuff olayları genelde tek bir stack üzerine odaklanır. Vorn'da da bunu ikiye çıkarmışlar. Yani karakter aynı anda iki tane Poison stackleyebiliyor boss üzerinde. Normalde bir karakter bir tane Poison efekti uygular, onu 10 stack'e kadar biriktirirdi. Vorn'da bunu ikiye çıkarmışlar. İki tane Poison efektini 10'a kadar çıkarabiliyor Vorn. O yüzden aslında baktığınızda artı bir daha Poison efekti uygulamış oluyorsunuz bu boss'a. Artı bir daha debuff uygulamış oluyorsunuz yani. Bir yandan düşündüğümüzde gayet hoş bir olay bu. İki tane Poison şeyini arda arda biriktirebiliyor olması. Devamında karakter basic ataklarıyla %33 şansla bir poison uyguluyormuş. Diğer şansı da yine ikinci auto atakta %33 şansla artı bir daha fazla poison uyguluyormuş. Saldırı hızı biraz fazla olursa tabii ki çok daha rahat biriktirir bu iki tane farklı poison stack'ini.
diyebiliriz. Devamında, talent'ın devamında şöyle diyor. Karakterin vurduğu hedefteki poison efektleri kaybolursa karakter her bir poison, kaybolan poison efekti başına %1'lik bir atak kazanıyormuş. 15 saniye sürüyormuş. %20'ye kadar stacklenebiliyormuş. Bu poison'ların kaybolma olayı ultisiyle alakalı. Ondan da bahsedeceğiz birazdan. Yani total olarak %20'lik bir atak increase'i kazanmış oluyor karakter talent'ından dolayı diyebiliriz. Ay, dediğim gibi iki tane farklı poison efektini stackleyebiliyor olması da gayet hoş bir durum aslında. Bu çok rastladığımız bir durum değil. Zaten poison karakterleri yeni yeni geliyor diyebiliriz. Evet, karakter bu arada single target bir karakter. Yine basic atakları hem magic damage vuruyor hem single target olduğunu söyleyelim. Ultisinin cost'u yine az bu arada Numera gibi. 500 cost'u var ultisinin. Diyebiliriz. Sürekli ulti basabilir yani. 20 saniyelik bir süresi de var zaten. Şöyle karakter ultiyi bastığında vurduğu hedeften bir tane debuff, yani bir tane uyguladığınız buff'ı siliyor. Normalde iyi bir şey gibi durmasa da bu talent'ını çalıştırması olayında işe yarar bir şey. Talent'ını çalıştırmak için böyle bir şey eklemişler yani. Aynı zamanda kendi iki tane de poison stay, iki tane poison efekti uygulayabileceği için hasarınızda bir düşüklük yaratmıyor. Normalde Numera'da da Nastia'da da biliyorsunuz %30 kadar damage increase yapabiliyorsunuz. Bu üç karakter total olarak her biri 1 olarak varsaysanız bile 30 yapıyorlardı. Şu an Vorn'dan da dolayı normalde 40 stack kadar poison efekti uygulayabiliyorlar. Eğer Vorn'un ultisini hiç kullanmazsanız. Eğer Vorn'un ultisini kullandığınızı düşünürseniz de birer tane poison sildiğini varsaysanız bile en düşük ihtimalle %30'luk damage artışını her türlü kazanıyorsunuz. Yani kötü bir durum değil bu. O yüzden söyleyebilirim. Ultisini bastığında dediğim gibi vurduğu hedeften bir tane buff siliyor. Ha bir dakika. Boss'tan buff silmesi aslında... Bir dakika, ben bunu debuff olarak okumuştum. Boss'tan buff siliyormuş. Bu o zaman benim anlattığım şeyi direkt boşa çıkarmış oluyor. Ben debuff siliyor gibi düşünmüştüm. Talent'ını çalıştırmak anlamında diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Boss'tan buff siliyor yazmışlar buraya. Bu da işte o zaman kalkan modu falan silmemizle alakalı Guild Boss 2'de. Başka aklıma bir şey geliyor mu? Buff silmek. Boss'ların ne gibi buff'lar oluyor ki? Aklıma direkt Guild Boss 2'deki kalkan geldi. Başka bir şey gelmedi açıkçası.
Burayı yanlış okumuşuz. Düzeltmiş olduk en azından bu videonun içinde. Ultinin devamında diyor ki ultiyi bastığınız anda işte bu buff silmesi olayının dışında düz vuruşları normalde tekli tekli gidiyordu. Bunu ardışık olarak 3 tane düz vuruşa, ardışık olarak 3 saldırıya dönüştürüyor ultiyi bastığında. Bu 3 saldırı %70'lik hasar vuruyor ve 2 stack, yani 2 farklı poison şeyine de efektine de bir tane stack ekliyor. Ultinin hasarında her bir vurduğunuz target'taki her bir poison stack başına %1'lik bir artış ekliyor. Bu da total olarak %30'a kadar artabiliyormuş diyebiliriz. O zaman ama talent'ındaki hasar artışı biraz zor olmaz mı ya? Yani bir yandan onu düşünüyorum anlatırken de bu poison'ların expire olması, yani sürelerinin bitmesi 10 saniyelik sürüyor zaten poison'lar. 10 saniye boss'un üzerinde duruyor. Her biri 10 saniyede kaybolsa bile 15 saniyede 20 stack kasamayacağınız anlamına gelmiyor. Gerçi bütün poison stacklerinin kaybolduğu, yani 4 tane onludan düştüğünü varsayarsak belki olma şansı var da çok anlamlı gelmedi bu poison stacklerinin kaybolmasına göre atak kazanması. Yani denemek lazım bu kısmı. Ben direkt ultisindeki şundan dolayı yapmışlardır diye düşünmüştüm ama yanlış okumuşum. Onu da düzeltmiş olduk dediğim gibi. Diğer bir aslında bu pasif diyecektim. Bir oto pasif gibi bir şey bu. Yine ultisindeki yaptığı hareketi yapıyor aslında. Yine basic ataklarını 3 tane ardışık oto atağa dönüştürüyor ve 2 stack poison efekti uyguluyor. Şu hatta şu kısma kadar %30'luk damage increase'ine kadar bu ultisindeki ikinci kısma denk geliyor. Birebir aynı şeyleri yapıyor. 3 tane ardışık oto atak atıyor. 2 stack poison uyguluyor ve vurduğu hedefin üzerindeki poison stacklerine göre en fazla %30 olacak şekilde hasar kazanıyor. Aynı zamanda bu oto pasifin devamında da demiş ki her bir poison efekti uygulandığında veya poison efektli yenilendiğinde bu skill'in cooldown'ı 1 saniye azalıyormuş. Total olarak zaten 15 saniyeye kadar düşüyor. Her bir poison uyguladığınızda da cooldown'ı 1 saniye düşüyor. Yani bu sürekli gerçekleştirebileceğiniz bir düzeye denk gelebilir boss fight'larında. Poison stacklerini direkt 10'a 10'a çıkarabilirsiniz yani. Sürekli 10 stack'te gezer bu karakter diyebiliriz. Ultisi ve bu otopasifinden dolayı diyebiliriz. Gelelim pasifine. Bu gerçek pasifi. Karakter Setram gibi kalkanlı hedeflere %30 daha fazla hasar veriyormuş. Aynı zamanda bu kendisinin kalkanlı hedeflere fazla vurmasının yanı sıra menzilindeki yani direkt menziline ihtiyaç duymadan savaş alanındaki en yüksek atağa sahip iki şampiyona Shield Break efektini uyguluyormuş. Bu da bu iki karakterin de kendisi gibi %30'luk daha fazla hasar vermesini sağlıyormuş kalkanlı hedeflere. Şu anlık nerede çok işimize yarar düşünemedim ama illaki işimize yarar yani. Kalkanlı hedeflere kendisi dahil iki tane en yüksek ataklı karakterin %30'luk damage kazanması gayet işimize yarar. Şu anlık kalkanlı çok boss yok ama illaki ileride kalkanlı malkanlı bir şeyler getirirler. O zamanlar kullanırız diyebiliriz. Bu pasifin devamında diyor ki karakter her ultiyi bastığında karakter sınırsız, sınırsız olarak değil pardon. Aslında sınırsız olarak doğru. Yani süresi bitmeyecek şekilde %10'luk bir Magic Res Penetration kazanıyor. Yani büyü hasarını boss'a daha fazla büyü hasarı veriyor. Bu da skill'i fulllediğinizde 5 stack'e kadar oluyor. Yani %50'lik bir Magic Res Penetration kazanıyor karakter. 5 tane ulti bastığınızda fight boyu. Aynı zamanda skill'i fulllediğinizde bu karakterin shield'da hedeflere vurduğu hasarı da artı %50'ye çıkarıyor. Bu da gayet hoş bir durum diyebiliriz. Ama asıl önemli kısım şu ikinci kısımdaki %50'lik Magic Res Penetration büyü hasarı büyü direnci delmesi. %50 bayağı fazla. Hem Numera'nın A3'ünde vardı bu. Oradaki %45'e kadar çıkabiliyordu. Bu karakterde direkt kendi yetenek setinde var. %50'ye kadar çıkabilmesi de çok hoş bir durum diyebiliriz. Gelelim Awaken'larına. Ben Awaken'larına baktım bu arada. Karakterin Awaken'larını pek beğenemedim açıkçası. Sadece A3'ündeki biraz hoşuma gitti. A1'i de A5'i de çok hoşuma gitmedi. Şimdi bahsedeyim onlardan. Karakterin A1'i şöyle. Bu Shield Break efektini iki tane karaktere uyguluyordu biliyorsunuz. Az önce bahsetmiştik. Bunu %10'luk bir artışla, yani normalde burada %30 veriyordu iki karaktere en yüksek. A1 yaptığınızda 3 karaktere veriyor en yüksek ataklı ve %40 artıdan buff veriyor. Şu anlık dediğim gibi çok bir işimize yaramaz bu ama belki ileride kalkanlı bosslar falan gelirse o zaman işimize yarayabilir A1'i. Şu anlık çok bir etkisi yok. A eksi flat 300 atak. İyidir. Kötü değildir.
A3'ü bu Flash Warp auto gerçekleşen işte saniyesini düşürdüğümüz şu pasifin, auto pasifin ardı ardına iki kez tetiklenmesini sağlıyor. Yani bir kere 15 saniyelik bir cooldown geçtikten sonra bu efekt gerçekleşiyor. Efekt gerçekleştirdikten sonra bir tane daha aynı efekti gerçekleştiriyor gibi bir şey eklemişler. İki kez gerçekleşiyor yani arda arda. Bu da aslında hem poison efekti uygulamamızdan dolayı cooldown'un daha hızlı gelmesi. Cooldown daha hızlı geldikçe sürekli bu auto pasifinin gerçekleşebileceği anlamına gelebilir. İki kez arda arda gerçekleşmesi bu yüzden gayet hoş diyebiliriz. A4'ü Penetration. Karakter de zaten kendinden de Magic Penetration kazandığı için ne kadar güçlü olur bilmiyorum ama Penetration pasifleri iyidir diyebiliriz. A5'i en hoşuma gitmeyen bu arada. Bu tür karakterlere tanklık, işte hayatta kalma mekanizması vermek bence güzel olmuyor. Özellikle A5'i için. Bunu Yuri'de de yapmışlardı aslında. A5'ler bence yüksek hasarlı bir şeyler olmalı. Ama bu karaktere şöyle bir şey eklemişler. Karakter Poison efektli hedeflerden yediği hasarları %25 daha az yiyor. Yani Poison varsa hasar yediği hedefte %25 daha az hasar alıyor. Aynı zamanda bu yine aynı şekilde Poison'lı hedeften damage yediği süre boyunca her bir damage yediğinde aslında karakter %1'lik bir HP'sini yeniliyor. Çok bir etkisi olmaz. %25 daha az damage yemesi bosslarda hayatta tutar mı? Tutar belki ama ne bileyim hasar bekliyoruz sonuçta bu karakterlerden. O yüzden yani çok hoşuma gitmedi benim açıkçası. %25 daha az damage yemesi ve her damage yediğinde %1 HP yenilemesi çok da işine yaramaz bence diyeyim. Ve Vorn hakkında yorumlarımı bu şekilde yapmış olayım. Bence özellikle Nastia'nız varsa artı 2 Poison efektinden dolayı açılmalı Vorn için. Ama Nastia'nız yoksa çok gerek var mı emin değilim. Denemek lazım. Numeradan sonra numara ile birlikte daha çok iş yapabilir tabii ki. Çünkü numarada biliyorsunuz o da Poison stacklerini kaldırıyor. E, aa bir dakika. Aa he. O zaman talent'ı Poison, numara ile birlikte çalışıyor aslında düşündüğümüzde. Çünkü aynen. Numarada bir pasifinden dolayı Poison stacklerini kaldırıyordu. Ben diyorum nasıl çalışacak? Böyle çalışacak. Şu an tekrar bir bakalım. Şu muydu? Yok. Ne bu? Hangisindeydi?
Ha, evet, şu Toxic Surge olayıyla 30 stack poison'ı bir anda consume edip anlık burst atabiliyor bu karakter. Bununla birlikte aslında bu talent kullanılacak. Bunu da tam aklıma oturtmuş oldum ben de düşünürken. Numara ile birlikte ikisini de kullanabileceğiniz anlamına geliyor bu. Nastia'nız yoksa bile ikisini aynı anda kullanmanız ikisini de bufflamış oluyor yani aynı zamanda. Vixera Epic Lord'u ile birlikte de kullanabilirsiniz bence. Özellikle işte ne bileyim Wukong Kigiriniz yoksa onlar yerine gayet yüksek hasarlar vurabiliyorlar bosslara. Bence açılmalı karakterlerden birisi bu hafta için diye söylemiş olayım Vorn için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.